Dört küçük araba. Dört küçük araba benzin istasyonunda çalışıyor. Traktör geldi. Biraz dizele ihtiyacı var. Traktörün tekerleğini yıkayalım mı? İşte hazır. Su tankeri, senin de yakıt doldurman mı gerekiyor? Benzin istasyonunda yakıt bitti. Daha fazla akaryakıt getirmek için bir yakıt tankeri yapmalıyız. Hadi tüm parçaları birleştirelim. Şasi. Yakıt tankerinin ön kısmı. Kabini buna yerleştirelim. Tampon. Ön cam. Hortum. Farlar. Tekerler. Tepe lambası. Şimdi yakıt tankı bulmalıyız. Kırmızı araba küçük kamyonun tahterevalliye binmesine yardım etti. Çok naziksin. Bak, burada tanklar var. Belki bu tank yakıt tankerine olur. Eyvah, araçlar tartışıyor. Sinirlenmenize gerek yok. Burada bir sürü pamuk şeker var. Herkese yeter.
İşte ekskavatör ve traktör için pamuk şeker, mavi araba için de yakıt tankeri tankı. Yardım edin, acele edin. Araba boğuluyor. Sarı araba su tankerini kıyıya çekti. Top havuzunda yakıt tankeri için büyük bir tank buldu. Yeşil araba tamirhaneye geldi. Tekerler, anahtarlar, tank. Şimdi yakıt tankerine hangi tankın olacağını öğreneceğiz. Bu çok küçük. Bunun da bir deliği var. Bu küçücük. Son tank tam olacak. Yakıt tankeri tankını yakıtla dolduruyor. Yakıtı yeraltı deposuna aktaracağız ve artık araçlar benzin doldurmak için pompayı kullanabilir. Aferin dört küçük araba.